Ne zamandan beri Hilmi Önal'la birlikte çalışıyorsunuz?
Şoförü benim arkadaşımdı. İş aradığımı biliyordu. Durumu anlattılar, holdinge başvurmamı sağladı.
Katya ne zaman işin içine girdi?
Katya'nın Hilmi Önal'la bir ilgisi olduğunu bilmiyorum.
Yalan söyleme bana.
Yemin ediyorum. Hatta Katya başından beri bana mesafeli davranıyordu. Hatta ben evdekilerle ilgili ağzını aradığımda beni tersliyordu.
Bizimle ilgili ne bilmek istiyordu alçak?
Herhangi bir şey bilmiyorum. Sizi zor durumda bırakacak herhangi bir şey. Katya konu açıldıkça tersliyordu beni. Ya bana numara yapıyordu, yok sanmıyorum. O zamanlardan bir ilgisi yoktu Hilmi Önal'la. Firdevs Hanım'a çok sadıktı çünkü.
Ama şimdi o adamın koruması altında.
Evet, boşuna değildir. Sırf sizi sinir etmek için yapmamıştır böyle bir şeyi.
Neler biliyorsun?
Hiçbir şey bilmiyorum. Yemin ediyorum. Ama Hilmi Bey'i tanıyorum. Boşuna iyilik yapmaz kimseye. Mutlaka bir şey öğrenmiştir. Size karşı kullanabileceği bir şey. Ya da Firdevs Hanım'a.
Babacığım.
Canım.
Dalmışsın.
Sizi seyrediyorum.
Şimdiden Japonya'ya doğru yola çıktı. İş düşünüyor.
Ha. Ee Behlül Bey, duygularınızı alalım.
Vallahi şaşkınım yani.
Konuşamadı bir süre, farkında mısınız?
Bana bakışı neydi öyle? <laughs>
Hayır. Kendimi daha kötü bir duruma hazırlamıştım da şimdi rahatladım.
Sahi buraya gelmeye nasıl ikna oldun?
Anlat.
Ben yeterince salak durumuna düştüm. Sen anlat.
Kıyamam.
Ne söyledin de getirdin?
Zavallı annem hiç haberi yok, onu kullandım.
Dolayısıyla Çetin Özder'i de tabii.
Evet. Annemle Çetin Bey'in tartıştığını söyledim Behlül'e. Güya Çetin Özder masada bırakıp gitmiş annemi.
Hiç yapacak adam mı? Oradan uyanman lazımdı.
Neyse ben gidene kadar sen git lütfen dedim. Rezil olmuş ağlıyormuş falan diye yazdım işte.
Vefalı Behlül.
<laughs> Sevgilim bir kadını masada ağlarken bırakmaz.
Gözyaşlarına artık hiç inanmayacağım belli oldu.
Fena mı oldu ama?
Şahane oldu.
Bırakın da Behlül söylesin.
Hayatımda unutamayacağım bir doğum günü oldu. Bunu hiç unutmayacağım.
Daha dur, gece bitmedi.
Başka sürprizler de mi var?
Belli olmaz. Hadi babacığım dansa.
Bundan sonrasıyla benim hiçbir ilgim yok.
Sevindim.
Pelin'in gelmemesi tam bir hayal kırıklığı oldu benim için.